Merhaba arkadaşlar. Şimdi siz e, düşünüyorsunuzdur ki böyle e, böyle bir şey, yani böyle bir boş masada ne yapılır? Ne yapılır sizce? Bugün size yeni yaptığım tasarımı tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Yeni bir tane fincan bastırdık. Fincan nasıl bastırılır? Fincan nasıl bastırılır? Şimdi bizim sitemiz olduğu için, bizim şirketimiz olduğu için biz dedik ki kendimiz içimizden düşündük ve taşındık. Bu karara vardık arkadaşlar. Bir tane fincan bastıralım. Bizim Help Demirci olarak kanalımızda bir tane fincan bastıralım. Biz de düşündük, taşındık ve varacağımız sonuca ulaştık. Şimdi arzularımızı da gösterelim size bastırdığımız fincanı. Evet, gördüğünüz gibi Mahatdom yazıyor. Bu Mahatdom bizim şirketimizin ikinci adı. Kafe gördüğünüz gibi. Şimdi bakın Help Demirci diye tükenmez kalemle bastırdık. Daha bitmiyor. Şuraya da Help D, H ve D yaptık. Mahatrom yaptık. Cafe. Ve güzel bir tane kahve yaptık arkadaşlar. Çok güzel bir fincan oldu arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci şeyimize. Kendimiz el yapımı bir tane kap yaptık arkadaşlar. El yapımı yani. Ulan. Gördüğünüz üzere. Şurada şurada şu şeyi tutan bir yapıştırıcı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şöyle gösterelim. Deri. Benzer bir kap. Deri bir tane telefon kabı yaptık. Hangi telefonlar uyar? Samsung Galaxy Mini iki kabı yaptım. Yaptık daha doğrusu şirketimizin yardımıyla micro S D açış kapama ve kapatma ve home tuşu. Evet arkadaşlar. Diğerki videomuzda görüşmek üzere. Bizi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.